Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Asel'le ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün biz bugün sinemaya gidiyoruz.
Evet, hangi sinemaya gidiyoruz?
Ata Tohumu takipçilerine gidiyoruz anne.
Köstebekgiller'in değil mi anneciğim?
Sola dönün.
Köstebekgiller Ata Tohumu Muhafızlarına gidiyoruz. Benim kızım kaç gündür onu bekliyordu. Sen sinemaya ilk kez mi gideceksin Asel?
Evet.
Evet, biz daha önce tiyatroya gittik Asel'le iki üç kere ama sinemaya hiç gitmemiştik. İlk kez sinemaya gideceğiz bakalım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Tamam. Oraya gidince de videomuza devam edelim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sinemamıza giriş yapıyoruz şimdi. Aselcim mısırını dökebilirsin. İstersen ben tutabilir miyim?
Sen tutabilirsin mısırımı.
Tamam, teşekkür ederim.
Sen yeme sakın.
Tamam, ben yemem sakın. <laughs> Şu anda bizden başka kimse gelmemiş durumda.
Ben tutabilirim. Baba baba.
Asel, sinema sadece bize özelmiş anneciğim. Sadece biz izleyeceğiz. Tamam mı? Hadi al bakalım mısırını. Sen şeyini göstersene, ablanın sana verdiği süslü maskeyi göster. Evet. Ay çok güzelmiş benim kızımın maskesi. Al bakalım mısırını da. Hadi anneciğim alır mısın?
Bak.
Tamam, at onu. Tamam.
Atıyorum yere.
Tamam. Evet, film arasındayız şu anda.
Ben film arasında demek.
Evet. Filmi sevdin mi Aselcim?
Çok sevdim.
Çok güzeldi değil mi?
Tekrar başlayacağım.
Evet, tekrar başlayacak. Şu an film arasındayız çünkü. Birazdan başlayacak. Bakalım kaç dakikamız kalmış? üç dakika kalmış. Hadi oyna.
İşte ne yapacağım?
Tamam. Ne oldu anneciğim?
Anne süslüyü alabilir miyim?
Süslüyü mü? Tabii ki de.
İpini, ipini tak.
İpi var mı? İpi vermedin ki sen bana ip.
Ama abla ip de vermişti bize.
Ama sen bana ip vermedin. Düşürdün herhalde onun ipini. Şimdilik elinle tut. Çıkışta abladan tekrardan ip isteriz, tamam mı? Bakalım buralarda ip var mı? Bana hiç ip vermedin anneciğim. Hayır, yok buralarda ip anneciğim.
Merhaba.
Giderken başka bir
Tamam, giderken başka bir ip istersin. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Hadi tut yüzüne. Yüzüne tut. Evet, süslü oldu Asel. Ve başlamak üzere Aselcim, çok az.